Merhaba arkadaşlar. Bugün Nil'le birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Biz bu oyuncağı yeni keşfettik. Pie Face adı, belki görmüşsünüzdür ya da filmlerini izlemişsinizdir. Biz oyuncağı aldık, önce kurduk, önce bu eli taktık, daha sonra bu yüz biçimindeki plastikten malzemeyi yerleştirdik ve üzerinde numaralar olan bu çarkıfeleğe benzer diğer parçayı hazırladık. Şimdi oyunu anlatmak istiyorum. Bu çarkıfelekteki oku çevireceğiz ikimizden biri. Önce kim başlayacaksa. Çıkan sayı kadar, mesela 5 çıktı. Bu yandaki kolları çevireceğiz. Biz çevirdikçe bu da hareket edecek. Acaba kaçta yüzümüze gelecek bilmiyoruz. Buraya da krema koyacağız. Yani krema yüzümüze yapışacak. Biz çok heyecanlıyız. Acaba hangimize gelecek krema önce? Ve ilk kez oynuyoruz bunu. O yüzden ikimiz de çok heyecanlıyız. Hemen başlayalım. Nil, önce sen mi ben mi?
Ben.
Tamam. Şimdi kremayı sallıyoruz. Ve buraya sıkıyoruz. Ama çok lezzetli. Hadi bakalım. Önce çevirelim. Kaç çıktı? 5 çıktı Nil.
Hayır.
5.
Evet ben.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. 1. 1. <laughs> Bence yemelisin. Çok güzeldir tadı. Nil çok şanslısın. İlk bir de çıktı. Evet, şimdi sıra bende. Kremamızı elimizin üzerine sıkıyoruz. <laughs> Bence bana bu kadar yeter, ne dersin? <laughs> Ay çok eğlenceli Nil. Çok hoşuma gitti. Şimdi ben de çeviriyorum. Çok korkuyorum. Evet. 2 çıktı. 2 çıktı. Yaşasın. Herhalde 2 de.
Belki bir de gelir.
Evet, olabilir. Sana bir de gelmişti değil mi? Evet. Ay.
Gözlerini kapa.
1. Nil, bana da bir de geldi. Çok şanslıyız galiba biz. Tadı da harika. Evet, şimdi sıra yine Nil'de. İkimiz de ilk denemede kremaları yedik. Bakalım şimdi ne olacak?
Ay anne.
Oo, bence miktarı arttırmalıyız Nil. <laughs>
Anne.
Hadi bakalım, gel çevir. Evet, şimdi sıra Nil'de ve Nil çeviriyor.
Ay.
2 çıktı Nil. 2, 2.
Ah, iki.
Bak 2'nin üzerinde, evet.
Ay.
Bu tarafa bu.
Ay korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
<laughs> Hadi hadi hadi. İstersen ben çevireyim senin yerine. Ha? Hadi koy bakalım.
Bir de gelmesin.
Bir. <laughs> Çok lezzetli ama. Hadi hadi hadi. <laughs> Ay çok eğlenceli.
Ya ama çok korkuyorum.
Hadi hadi başla.
Çok korkuyorum.
<laughs> Korkma canım. Hadi. <laughs> Hadi başla.
Ay.
Çevir çevir. <laughs> Bir.
Dolu bir de gel.
Çevir. Bir de gelmez bence. Bir. Ay geliyormuş gibi yapıyor. Hep öyle yapıyor zaten. Koy kafayı. Ve başla. Bir. <laughs> Nil sen çok şanslısın. Evet, şimdi sıra bende. Nil çok şanslı. <laughs> Daha ilk çevirmesinde güzel kremayı yiyor.
Daha fazla.
Ben de fazlalaştırıyorum. Uuu, bak. Harika görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi ben de çeviriyorum.
Beş çıksın.
Çok heyecanlıyım. Çok korkuyorum.
Beş.
Onu yüzümden temizleyemem ki ben. Çokmuş Nil. 5 çıktı. Çok heyecanlı. Evet.
Bir de gel.
Acaba ağzımı açık tutsam bütün hepsi ağzıma girer mi Nil?
Hayır.
Dur bakalım.
Gözlerini kapatan.
1, 2, 3. <laughs> Ay korkuyor insan. 4, 5. <laughs> Yarısı dışarı gitti. İyi bari şanslıymışım. Evet. Şimdi Nil için tekrar kremamızı.
Ay çok koyma.
Tamam tamam az koydum.
Gel.
Çeviriyoruz. Çevir bakalım.
Ay iki çıksın. Yes.
İki çıktı. <laughs> Hadi bakalım.
Ay.
Hadi başla.
Ya sonra temizlemek çok zor oluyor.
Ben temizleyeceğim, sana yardım edeceğim. Hadi.
<laughs>
Bir. Başla başla.
Ay. Ya.
<laughs> Çok eğlenceli. Hadi başla.
Ama yüzüme gelince ama anne.
Bir. Krema eriyor, daha çirkin olur tadı. Bir. İki. İki zaten. Hadi çevir çevir çevir.
2. Çevir. <laughs>
Sıra sende.
Evet, sıra bana geldi. Şimdi çeviriyoruz. Sıra bende. Bana da 2 geldi.
Gözleri kapat.
Gözlerimi kapalı tutmak istiyorum. 1, 2. <laughs> Ben de kurtardım. Hadi bakalım Nil. Sıra sende. 4. <laughs>
Ben açmayacağım. Hayır. Hayır.
Başla başla başla.
Hayır.
Aa, olmaz olmaz. Hadi başla. Korkma. Hadi ben çevireyim. Sen kafanı koy, ben çevireyim. <laughs> Hadi. 1. Çevir. <laughs>
Tamam ya. Geldi mi?
2. 3. Güzel çevir ama. Yarım çevirme. 3. 4. Çevir çevir çevir. <laughs> Yine kurtuldun. Evet, sıra yine bende. 2 çıktı. Nil galiba bu sefer kremayı yine ben yiyeceğim. 1. <laughs> Evet arkadaşlar, biz çok eğlendik. Size kremalı bir veda yapmak istiyoruz. <laughs> Nil nasıldı? Zevkli bir oyun değil mi? Hadi bakalım, sen şimdi bu kremayı bir ye de keyfin yerine gelsin. <laughs> Çok güzel bir oyundu, çok eğlendik. En son kremayı ben yedim yüzüme bu arada.
Aa!
Nil de tadını çok beğendiği için biraz yemek istedi. Tekrar görüşmek üzere. Ben bu oyundan sık sık oynayacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.